Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rainbow Six Siege videosuna hoş geldiniz. Bugün yine operatörler kısmında karşılıyorum size çünkü oynayacağımız karakter Ash olacak. Çünkü ben Ash'e çok güzel bir kıyafet aldım ve bunu sizin görmenizi istiyorum. İnşallah tabii güzel performansla gösterebilirim <laughs> diye umut ediyorum. İkinci olarak da Mute oynamak istiyorum. Çünkü benim sevdiğim oyuncularla oynayacağım bugün. Çünkü şey yapmak istemiyorum şu an. Bugün şunu oynayayım, bir dahakine şunu oynayayım değil de hani en iyi oynadığım şeyleri oynamak istiyorum. Ha, Ash'i çok iyi mi oynuyorum? Hayır ama en azından güzel bir üst aldım. Onu deneyeyim. En azından kötü oynarsam baktım işte bir şey yapamıyorum. Hani istediğim bir karakteri alırım yani. O şey videonun ilerleyişine ve takımın ne istediğine göre değişir aslında. Çünkü takım benden işte ne bileyim ne ister, Thatcher ister, alırım yani. Gereklidir, Thermite vardır, Thatcher eksiktir, alırım, o ayrı mesele. Ama şu ikisini oynamak istiyorum. Bir casual arattık şu an. Bakalım 114, 130, 2 mükemmel. Bir tane daha vardı, kaçırdım onu. Neyse. Banka haritası okey. Secure area güzeldir. Secure güzeldir, secure. Rahattır. O zaman ne alıyorduk? Mute alıyorduk. Mute de zaten bayağı takıma gerekli olan bir karakter aslında. O yüzden bizim takım işine yarayacaktır.
Tu me régales, c'est la faute de Reynald.
Oh, peki. Sensin kanki. Bakalım neler yapacağız. Biz de bir recruit'ta doğal olarak, çünkü adam 2 leveldi yani. Almış gelmiş. Adam daha az önce almış gelmiş, hemen casual atmış. Ya bizi vurmasın da takılsın. Takılsın istediği gibi. Gitsin başka yerlere reinforce yapsın, hiç önemli değil. Yeter ki bizi vurmasın. Tek istediğim bu. Arkadaşlarımız bilgisayarda yüklediğinde başlayacaktır oyun. Tamam, bizim takımdaki herkesin yüklendi. Karşı takımı bekliyoruz şu an. Takımımızda kimler var? O sıra onlara bakalım. Rook, Castle, Smoke, Recruit ve Mute. Güzel. Yani Rook'un olması gayet iyi zaten. Injure'lanma riskimizi arttırıyor bu yönden. Ha şu demek bu da. Üstümüzde bir armor'ımız varsa injure'lanıyoruz en azından vurduklarında. Eğer headshot harici tabii ki. Eğer Rook karakteri yoksa, yani bir ne bileyim armor giyemiyorsak direkt ölebilme ihtimalimiz oluyor. O yüzden bu gayet gayet iyi bir karakter. Castle'da bizim bulunduğumuz ortamı kaleye çeviriyor yani, gayet iyi. Smoke bir gazı var ve o gazı attığı zaman karşı takımı ve bizi de zehirleyebiliyor ayrıca attığı yerde. O yüzden pek bulunmamak gerekiyor Smoke'un yanında. Ben de Mute karakteriyim, biliyorsunuz Jammer'larım var. Jammer'larım da ne demek? İlk başta karşı takım geldiği zaman atak kısmındaki insanlar drone'la gezdikleri zaman direkt drone'ları ben hop alıyorum.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Yakalanıyor benim ağıma. Hiçbir şekilde ilerleyemiyorlar.
Wall reinforced!
Op 4 drone has found the biohazard container.
Burada da bir atladık. Burada atladık. Bakıyor. Tabii. Bu hatayı bir kere daha yapmıştım. Ama artık öğrendim.
Initiating jammer.
Dronlarımı ilk başta koymayı unuttum burada.
Jammer ready
Down to 10 seconds.
Farkındayım.
5 seconds and counting.
Olur.
Op 4 has located the biohazard container.
Activating jammer. Deploying jammer. Jammer ready.
Spotlandım, içeride drone var. Ve ben onu bozdum.
I'm dry!
Il reste un route, les gars.
Anlamıyorum ki. Ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun? Çılgın. Drone gerekiyor. Aldık drone'u. Nice. Of, adam gayet nice. Açtılar değil mi orayı? Ya Allah Allah, delirdi yeminim. Shotgun'ıyla açmadığı yer kalmadı. Çılgın. Sıktım adama ya. Ne ara koydu onu? Kimdi o bilmiyorum. Fuse falan olabilir. Süper Fuse GG.
Loading new magazine.
Oldu. Abi yerde yatıyormuş ya. Körüm vallahi körüm, göremedim. Sorry. Güzel injure. Helal be. Süpersiniz. Siz var ya adamsınız. Buna bak, ace Durdu yalnız ha. Bizim şu Sledge Smoke birini almasaydı adam net ace atıyordu. Güzel. Güzel başlangıç. Bakalım ikinci el bir şeyler yapalım artık. Ya Ash. Dur. Verir mi acaba? Ver please. Ver. Onu bana ver. Ver hayır de ya. Vermeyeceksin değil mi sen onu? İyi, ben de alırım Twitch'imi. Twitch oynayalım o zaman biz de. Ama ne olacak? Bir dahaki el inşallah kapabilirim onu.
You need to locate the biohazard container.
Twitch'in de şeyini aldılar arkadaşlar. Drone'unda şeyi yok. Nişangahı yok. Göremiyorsunuz. Şey diyorlar galiba.
Ils sont là.
Anlamıyorum ki ben seni.
Ouais, par là que nous.
10 seconds to go.
Aldım onu.
5 seconds before insertion.
Je te vois.
Kaçamadım.
Biohazard container location unknown. Find the biohazard container.
Aman ha aman. Niye yerimiz belli ediyor? Bir bana. Böyle şeyler yapıyor.
Drone ready.
Ben sen bir drone at bakalım. Çok güzel, mükemmel bir drone. Pingimiz kaç bizim? 120 tabii ki. Ne bekliyordum ki? Ben de atayım.
Shock drone going live.
Shark Drone Online. Shark Drone. Şu an nişangahımız var arkadaşlar. İlk drone'da nişangah olmuyor. Post var. Abi vurdum mu ben seni? Tam var ya. Çok sinirliyim şu an. Anlatamam. Kamerayı aldınız değil mi? Nerede lan? Güzel.
Aldım. Doku. Onu da aldım.
Reloading! Cover me!
Op 4 last stop standing.
Oha! Kendime şu an inanmıyorum. Solda falandır herhalde.
Phone activated.
Hadi rushlasanıza Allah aşkına Sledge ya bir şey ya. Nerede? Where? Helal be.
Op 4 eliminated.
Call of Duty. 5.
Güzel be.
4.
Güzel zafer. Yemin güzel zafere doğru gidiyoruz. Haydi hayırlısı. Bir kasma, bir kasma annem. Kasma annişi. O zaman ne alayım? Valkyrie. Valkyrie alıyorum. Valkyrie. Kameralarımızı atarız oraya buraya. Nice. Güzel olur. Bu arada Discord'daydım. AFK'ya falan düşmüş olabilirim arkadaşlar. O ses oradan geliyordur yüksek bir ihtimalle. <clears throat> Ay güzel oluyor video ha. <laughs> Beğendim. Bu arada arkadaşlar açıklamam gerekiyor. Farkındaysanız açıklama bir videosu geldi zaten kanala. Bunun nedeni de zaten benim kayıtta bir sıkıntı olması. Şu an inşallah bir sıkıntım olmaz ve umarım bu videoyu atabilirim.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Tek umudum güzel videoların akışına doğru ilerlemesi.
Ok.
Wall fortified!
Buradan girelim armımızda.
Camera in position.
Razor wire ready.
Activating camera!
10 seconds remaining.
Bir drone var.
Op 4 located the biohazard container. 5 seconds.
Camera in position.
Op 4 has located the biohazard container.
Ve ben bir yapışayım. İçeride drone var ha.
EDD prime.
Reload!
Il reste 3 rooks, les gars. 3 rooks. Renfort.
Ver. Hadi yapmadan lütfen. Bu da süper ya. Buralarda kimse görünmüyorum. You have been spotted diyor. Yani diyor ki burada bir drone var. Ben o drone'u görüyor muyum? Evet, görüyorum. Olay orada hep ha. Nerede Twitch drone'u? Drone nerede Twitch?
Op 4 last stop standing.
Helal be. Güzeldi. Kaçıncı olduk? İkinci olduk bu kez. Gururu bozuldu. Genelde üçüncü oluyordum çünkü. <laughs> Süper oldu ya. İnşallah çekebilmişimdir. Yine tek korkum şu an çekmemesi. Çektiysem atarım zaten videoyu. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Beni beğendiğiniz